Si bemol 2 kullanıyoruz. İkinci perde. İkinci bölümde fa diyezi kullanacağız. İkinci bölümdeki sol notaları 14. perdedeki sol olacak. La notası alt tel boş olacak. Baştan başlıyorum şimdi. Mi fa mi fa re mi do re re mi re mi do re mi re mi do re si do do re si do la la re do re si do la si si do la si sol sol do si do la si sol la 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 la. Röpriz işareti var. Mi sol fa mi fa re mi do re re mi re mi do re mi re mi do re si do do re si do la la re do re si do la si si do la si sol sol do si do la si sol la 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 la. <clears throat> İkinci bölüm. Fa sol la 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 sol fa sol fa mi la mi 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 re mi do re si do la fa sol la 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 sol fa sol fa mi la mi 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 re mi do re la si do re mi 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 do re si do re si do la do re do re si do la si do la si sol sol do si do la si sol la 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 la. Senyo işareti var. Tekrar başa alıyoruz. Mi fa mi fa re mi do.